Hapse girdiğinizde ve idam edilmek üzere olduğunuzu hayal edin. Kim olduğunu bilmediğiniz bir kişi sizi kurtarıyor. Ancak sizden tek tek insanları öldürmenizi istiyor. Siz olsanız ne yapardınız? Manhunt. Rockstar yapım bazı ülkelerde yasaklı olan o oyun. Karakterimizi düşmanların gözlerini çıkartan, boğduktan sonra kafasına beyzbol sopası ile vurabilen bir tür. James L. Cash işlediği bu cinayetlerden ötürü hapse girmiş ve ölüm ile cezalandırılmıştır. Ancak idamın gerçekleştiği haberi televizyonlardan öğrenmiştir. Fakat o bir şekilde oradan kaçırılmıştır. Uyandığında birkaç kameranın onu çektiğini ve birilerinin söylendiğini duyar. Masada duran kulaklığı alır, takar ve onun ne olduğunu anlamaya çalışır. Duyduğu ses ona kapıyı açar ve dışarı çıkar James. Artık o sesin ne yapmasını isterse onu yapmak zorundadır. Çünkü o sese vefa borcu vardır. Onu ipten kurtarmıştır. Ayrıca istediği alt tarafı adam öldürmesidir ki zaten James o konunun uzmanıdır. Sesin sahibi kendisine The Director, yani yönetmen demektedir.
Direct you as best I can, but other than that, you're on your own. It's up to you. Okay, are you ready? Camera, action.
My name is not important. What is important is what I'm going to do. I just fucking hate this world and these human worms feasting on its carcass. My whole life is just cold, bitter hatred. And I always wanted to die violently.
Hadret. Her şey bir psikopatın tüm insanlardan tiksinmesi ve kimse yaşamayı hak etmediğini düşünmesinden ibaret. Her şeyi katlet. Herkesi öldür. Polisler mi geliyor? Bekle ve onları da öldür. Görevin yok, hikayen yok, bir anlatıcı yok. Amacın bu aşağılık varlıkları katletmen. Birkaç kişiyi katlettikten sonra oyun bize ufak birkaç görev veriyor. Bu görevler genelde partiyi bas ve herkesi öldür ya da karakolu bas ve herkesi öldür gibi görevler. Carmegedon. İşten ya da okuldan döndüğünüzü hayal edin. Eve doğru yürüyorsunuz. Bir an siren çalıyor ve şu anonsu duyuyorsunuz.
Lütfen yolları terk edin ve evlerinize dönün. Bu bir uyarı değildir. Tekrar ediyorum. Lütfen yolları terk edin ve evlerinize dönün. Bu bir uyarı değildir.
Peki ya evden oldukça uzaktaysanız sizi ne mi bekliyor? Yavaş yavaş sesler gelmeye başladı bile. Bu sesleri dikkatli bir şekilde dinlediğinizde çığlık ve çarpma seslerini duyuyorsunuz. Hemen ardından kahkaha. Arkanıza dönüp baktığınızda kırmızıya bulanmış, kanlar silecekleri tarafından savurup uçuran bir araba size hızlıca doğru geliyor. İşte oyunun amacı bu. Siz bu oyunda bir yarışmacısınız. Tek amacınız kazanmak. Bunun nasıl olduğu önemli değil. Ya diğer yarışmacıları öldürmek ya da insanları katletmek. Oyun size en az dört yüz kişi öldürmenizi istiyor. Video bu kadardı arkadaşlar. Bu üç oyunu sizin için derledim. Araştırma yaptım. Ee, lütfen bu büyük ihtimal bu oyunda oynamayın. Yani çok da zevkli değil zaten. Buraya kadar izleyen kankalarım çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.